Ne diyeceğim?
Abi devam et abi sen.
Abi beni zorla bindirdiler zaten. Beni zorla bindirdiler zaten.
<laughs> Sus. Sus, bir şey yok, sus.
Abi her zaman bindiğim şey değil ki benim.
Sus. Sus. Bir şey yok, sus.
Bak senden küçük. Bismillah. Bismillah. Ben imam olacağım. Yok lan o kadar lan. Ben vallahi ben imam olacağım oğlum. Lan ben sikeyim. Oğlum. Anam.
Sus.
Anam.
Sus lan, sus. Sus.
Lan.
Sus lan.
Abi. Oğlum korkunç değil ki bu.
Lan. <laughs>
Bana aslan. Yemin ederim korkunç değil bu. Ne bu?
Ne bu Cihan, anlamadım.
Korkunç değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Vah!
Bismillah.
Vah! Lan! <laughs>
Gel gel tamam tutun. Tutun.
Elime dur.
Abi! Abi dur dur!
<laughs> Cihan dur.
Abi dur dur!
Sakin ol.
Cihan abi dur dur!
Cihan!
Cihan, Cihan elimi tut. Abi gözünü seveyim abi dur. Abi ne olursun dur. Abi.
Tamam dur dur dur. Tamam dur.
Abi Allah aşkına dur.
Tamam dur dur.
Abi gözünü seveyim.
Tamam dur sakin. Abi dur dur abi.
Abi lütfen dur.
Elimi ver. Elini ver.
Abi. Abi elini ayağını öpüyorum.
Elini ver.
Cihan elimi tut, elimi tut.
<laughs>
Abi parasını.